Arkadaşlar, bugün geçenki oynadığımız oyunu oynuyoruz. Bu aralar ödevler çok olduğu için yani okullar da başladı. O yüzden video çok pardon. Video çok değiştiremiyorum. Pardon, video çekemiyorum. Kesin onlar yaptı ya. Anladım ben. Arkadaşlar, sık sık ne olur ve lütfen abone olun. Abonelerimiz arttı, bak ne güzel. Hadi abone olun da bizim de sayımız artsın. Bu videoya Türk olanlar bayağı bir bu videoya Türk olanlar like atsın ki sayımızı görelim. Okula birkaç gün boyunca gitmeyeceğim maalesef. Çünkü bu gözüm var ya, o yüzden maalesef ama maalesef. Oğlum 119. denemem. Abone sayımız 26 abone oldu. Ta zaten bir keresinde de 26 olmuştu. 16'ya düştü. 18'e düştü ondan sonra. Bir daha 26'ya düştü. Arkadaşlar, siz aşırı çok iyisiniz he. Ne olur abone olun ya. Allah.
Şu an bayağı sevindim abone olduğunuz için. Gizli yer buldum oğlum. Lan gizli yer buldum. Oha, gizli yer buldum. Abi bu ne lan, gizli yer buldum. Kabe'de der Allah. Yer gök ini mini miniler Allah. Melekler defterim yeniler Allah. İzin ver de Kabe'ni görelim Allah. İzin ver de yolunda ölelim Allah. Göster cemalini görelim Allah. Kabe'nin yolları taşlıdır Allah. Ataların gözleri yaşlıdır Allah. Ha, bir yer bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Belki burayı da yapabiliriz. Sıkıntı yok. Yaparız. Son leveli yapsak daha iyi olur mu ki acaba? Burası çok zor gibi. Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Aşırı iyi bir aileyiz. 26 abonelik bir aileyiz. Hadi 1000 abone yaparız biz, değil mi? Pardon, benim hedefim kaç abone biliyor musunuz? Hep hayal ederdim. Benim hedefim 100 milyon abone. Yani açıklamaya da belki yazarım. 100 milyon aboneyi inşallah 8 yıl değil 2 yıl gibi yaparız. Amin. Türkiye'nin en zengin abonelerinden biri de ben olurum. Hadi abone olun da sayımızı görelim be.
2 yıl boyunca abone olun, sayımızı görelim. Bir günde 46 abone oluruz değil mi? Hadi. Bu video 24 saat içinde 100 bin abone, pardon. Bu videoya 24 saat içinde 20 abone gelirse tabii ki de sizlere abone oluyorum. Sizin aboneniz yoksa da yani yıllarca, pardon, aylarca oynayan kişilere ne güzel 200 abone, 300, 400, 1000, 2000, 3000, 4000 abone var. Ve ben yıllar önce başladım oğlum. Ben de bir insanım lan. Biraz bana da abone olun. Olun oğlum. Brawl Stars videoları gelecek. Brawl Stars bu aralar oynamıyorum. Çünkü biraz o oyunlarda birazcık noob gibi, pardon. Geçen tabii ki de 13.000 kupa yapmıştık. Bir lan gizli yer buldum. Oğlum bir Aha, gizli yer buldum, gördünüz değil mi? Lan 95 kere mi? Arkadaşlar, videolarıma sık sık like atın. Abone olun. Yoksa ben de sizler, yani sizin kanalınızı tanıtırım. Haberiniz olsun.
Yani ben ama ben aslında 2019'da doğdum. Annem YouTube'a 11 yıl önce katıldı. Ben ise videoya tabii ki de 20 pardon 13 Nisan 2025 başladım. Bana abone olursunuz, yemin ediyorum ki size ben de abone olurum. Lan bura çok zormuş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da ve bye.